Yer harika. Gerçekten rahat. Ben sadece yerleşeceğim. Hayatıma devam etme zamanı. Evet, kesinlikle. Dediğim gibi uzun zaman önceydi. Ciddiye alma. Kesinlikle daha çok benim tarzım Panama veya Hoboken sanırım. İçki içmekten sıkıldım. Yani arada bir ama her zaman değil. Haklısın. Bana hiçbir faydası olmadı. Belki kendime olan saygımı kaybettim. Ama geri geldi. Heyecanlıyım gerçekten. Yeni bir başlangıca gerçekten ihtiyacım vardı.